Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber minare yapacağız. Birkaç tane. Şimdi de videomuza başladık. Şimdi malzemelerimizi alalım. Bu minare yapımı videosu olacak. Minare yapamayan arkadaşlarımız için. Şimdi de başlayacağız. İlk minaremiz güzel bir minare olacak. Maviye bir minare olacak. Şimdi başlayalım. Bu minaremizin temeli olacak arkadaşlar. Sonra da yapacağız minareyi. Şöyle koyayım blokları. Tamam. Şimdi böyle yapacağız. Minarenin etrafını bu şekilde yapacağız yani. Şöyle. Sonra buraya merdiven koyacağız. Kuvars merdiven. Aman ne yaptım ben ya. Şimdi kuvars merdiven burada. Şunu koyalım. Şimdi de burayı yapayım bu şekilde. Sonra kapatayım. Arkadaşlar bu videoda cami yapamayacağız. Bu sadece minare yapma videosu. Şimdi buradan bu şekilde. Tamam. Buradan da buraya. Bu arada camimizin minaresi normal mavi bir minare olacak. Sonra değişik minareye yapmaya geçeceğiz. Şöyle hemen yapalım. Sonra zaten daha boyarız. Şöyle yapalım. Çok güzel bir cami, aman minare olacak. Hemen. Şurayı da şöyle doldurayım. Arkadaşlar şimdi normal ana minareye geçtik. Ama tam olarak daha geçemedik. Ama geçtik sayılır yani. Şuraya dolduracağız. Sonra içine merdiven de ekleyeceğiz. Gerçek minare merdiveni. Şöyle.
Burasını bir tık yükseltelim. Kısa oldu. Yani burası şeydi. Adını unuttum yani. Söylemesem de olur. Şöyle hemen. Zaten bu çok basit bir şey arkadaşlar. Şunları şöyle yapacağız. Tık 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 bitti. Şimdi minareye geçebiliriz. Minaremiz böyle olacak arkadaşlar. Çok da büyük. Ama normalde de küçük gibi. Şöyle yapalım. Çok güzel yiyoruz bu arada. Şöyle şunu da yapalım. Herhalde ilk minaremizde buraya kadar yeter. Hemen yapalım. Şimdi şuradan şöyle bir taktik uygulayacağım. Ne taktiği gerçi? Bu her zaman yaptığım minare yöntemi. Her zaman yaptığım şey yani. Zaten sürpriz Minecraft şehri yapıyorum. Birkaç aydır. O, birkaç hafta sonra onunla video gelecek. O yüzden bayağıdır video çekmiyorum arkadaşlar. Orayı yapmaktan. Şöyle yapayım hemen. Şimdi mavi şeridi yapabiliriz. Sonra şerefeye geçeceğiz. Bu minarenin şerefesi komple mavi olacak. Hemen şöyle yapayım. Şöyle. Tık tık tık. Çok basit zaten. Hemen şurayı da yapacağız. Şöyle yapalım. Bu arada arkadaşlar videoya like atma, yani beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Neyse. Şunu bir çekeyim şuradan. Sonra buraya böyle.
Şimdi de bunları böyle yapacağız. Basit gibi. Evet, basit minare yapmak biraz da. Ama zor yönleri de var. Lamba sistemi ayarlamak ne? Onlar çok zor işte. Ama gene de minare işi bizden sorulur. Halledebiliyoruz. Bu arada buraya minarenin başlangıcını bir tık daha büyüteceğim. O yüzden kuvarsı buraya koyacağız. Sonra burayı da böyle. Burası tünel gibi oldu yani. Şimdi şöyle yapalım. Nani. Ni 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 ni. Ni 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 ni. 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 Ni ni ni. Ni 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 ni. Şöyle simetrik mi? Evet. Zaten bitmesine de az kaldı ama daha bir sürü şey var. Işık koymak, minareye hoparlörü takmak. Hoparlör pistonu bu arada hoparlör niyetine kullanıyorum. Şöyle yapacağız. Şurada şöyle. Şerefeye eşit olacak. Bazılarını da yapmam. Bu böyle ikinci mi, üçüncü mü, dördüncü mü ne yapma şeklim. Normalde kare olurdu ilk başlangıcı minarelerin benim yaptığım. Ama bu da bir başlangıç. Şimdi şurada bir sorun var. Burada. Hı hı. Bu bu şekilde olacak. Tamam. Ondan sonra buraya yapacağız.
Çok zor arkadaşlar. Ama yapıyorum. Gene de. Çünkü bazen canım sıkıyor oyunda. Ben de bunu yapıyorum. Minare yapıyorum. Canımın sıkıntısını da geçiyor. Ve tamam. Bu arada oyunda gece oluyor. Şimdi yatak koyacağız. Bu arada karakterim şu an görünmüyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Zaten beş tane de karakterim var. Hemen yeşil yatağımızı arayalım. Aman. Şimdi şurada uyuyayım. Gece oldu, niye uyuyamıyoruz? Ha, bekleyecekmişiz. Hatta kendimize küçük ev gibi bir yer yaparım. Meşale de ararım. Şöyle. Bura bizim evimiz olsun. Slime'lerle yaşarız. Ne slime'ı? Onların adı Balçık. Bir vurdum öldü arkadaşlar. Şimdi uyan. Şimdi uyandık arkadaşlar. Minaremize devam edeceğiz. Şimdi buraları böyle yapacağım. Hatta desen vereceğim. Şöyle. Buraları böyle. Çok da basit şerefe. Ama şu yani yapmak biraz da zor. Şimdi hatta kapalı mavi, yani koyu maviye cam ararım. O zaman cam olduğu daha da belli olsun. Şöyle tamam. Bazı arkadaşlarımızın oyunda cam yok. O yüzden normal bildiğimiz beyaz camdan da yapabilirsiniz. Rengini de istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Şimdi merdiven çekeyim. Şurayı şöyle boş bırakacağım. Sonra şurada da duvar öreceğim. Kapatacağım oraları. Oralar boş kalacak yani.
Şimdi şu duvarı öreyim, tamam. Duvarı ördüm. Zaten şerefeye de az kaldı. Çizgi orada. Hemen yaparım arkadaşlar. Geldik. Mavi çizgiyi görünce şerefeye gelmiş olduk. Ve kıble ne taraf, güneş ne taraftan, batı ne taraf, bu taraf. Tam da denk getirmişiz. Caminin girişi evet bu taraf. Şimdi yaparım. Şöyle. Şunu da şöyle yaptım mı? Çok güzel oluyor minaremiz. Zaten daha şurayı boyayacağız. Yani boyamakla değil de değiştirmek gibi bir şey. Şöyle. Bu arada arkadaşlar saat daha gece, şu an gece, şu an saat on. Neyse. Şimdi yapayım. Ya da bu tek şerefeli olsun. Daha hoparlörüne koyacağız. Bu arada buraları boyamayacağım. Şura yanlış. Nasıl düzeltecektik? Hı. Ve buradan yaptık mı? Tamam. Şimdi şöyle yapayım. Şimdi de buraya şeyini yapacağız. Kubbesini. Yani ben ona başta diyorum. Bebekliğimden deme bir şey bu. Şimdi yaparım. Mavi çizgi. Sonra böyle. Sonra da başlayabiliriz. Kapatalım şöyle.
Şimdi şuraya şöyle yapalım. İçini dolduralım. Çok güzel bir minare oluyor. Şunu şöyle. Şimdi bunu buradan böyle yapacağım. Herhalde doğru oldu. Şöyle. Şunu kıracağız. Ve sonra böyle. Şimdi şuraya kare yapacağız. İçini dolduralım bir de. Şöyle. Ve bunu da yaptık. Şimdi yarın ne yapalım? Kum taş duvar alacağız. Bazı arkadaşlarımızın oyununda bir tek kırık taş duvar var. Bir de taş tuğla duvar vardı herhalde ve bu yoktu. Bunu olmayanlar onlarla da yapabilir. Şöyle. Taktiğim var benim, böyle çıkma, onu yaptım. Şimdi böyle yapıyoruz. Sonra böyle ya da şöyle. Şöyle. Şimdi caminin ön tarafı neye? Bura. Şimdi de böyle. Sonra bir de yıldırım düşmemesi için olan şeyi yapacağız. Hemen jeneratörü arayayım. Bu arada jeneratör olmayan arkadaşlarımız da ön taraf ne taraf bu taraf sadece çiti koyabilir yeter. Şöyle tamam. Şimdi de ışıklarını koyacağız. Işıklar ya meşale olur ya da bundan ya da bundan ya da bundan. Şimdi deniz fenerinden yapayım ışığını. Son bir ön sizde. Şöyle.
Zombiye de yandı güneş açtığı için. Şöyle. Şöyle şunu da buradan yaptım sonra. İsteyenler yani ışık yapmayabilir. Sonra biraz da hoparlör, yani pistona hoparlör niyetine kullanıyorum. Gerçek olsun diye. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Oyun dondu daha indi. Şimdi buraya koyalım. Camlara koymayacağız. Sonra şalteri açacağız. Pistonları. Sonra ezan sesleri bundan gelmiş gibi olacak. Ve kapılarını koyayım. Mavi kapı olsun. Mavi bir yok. Mavi kapı. Hatta Şerefe'ninki beyaz olsun. Bir deneyelim. Güzel oldu mavi kapı. Şerefe'ye de beyaz kapıyı deneyelim. Oldu, tamam. O zaman dışarıya da, yani girişine de ondan yapayım. Bir de camimizin içine ışık döşeyeyim. Şöyle. Şuraya meşale döşeyim. Delik de yapacağız. Ana şerefe geçmişiz. Bir tane de buraya. Bir tanesini de buraya. Şöyle arkadaşlar yapalım. Şimdi bir de buraya meşale koyalım. Şöyle. Yukarı aydınlansın. Hatta buraya da koyayım. Şöyle aydınlandı. Zaten şimdi de gece oluyor. Sonra şuralarına da koyayım.
Şunu da yapalım. Ve şunu da. Bakalım ne halde. Şu an çok güzel yanıyor. Anam şuraya yapmayı unuttuk. Yani başına, yani kuyaha. Şuraya da. Ve çok güzel bir minare oldu arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Bye bye.